Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Cem Emir Senyurt ve KodliCem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Blind yetmiş beş sorularını çözmeye başladık. Dün ilk sorumuzu çözdük ve bugün ikinci sorumuz olan Best Time to Buy and Sell Stock problemini çözeceğiz. Soruyu çözmeye başlamadan önce bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız ve aşağıya feedback'inizi, yani herhangi bir düşüncenizi, bu kanalla alakalı olmasını istediğiniz herhangi bir şeyi ya da çözmemi istediğiniz herhangi bir soruyu, Amerika ile alakalı herhangi bir sorunuz olursa lütfen aşağı yorumlara bırakın. Ben hepsini tek tek okuyorum ve e, iletişime geçelim. Şu an burada benim bilgilerimi görüyorsunuz. Beni Instagram'dan, LinkedIn'den ekleyebilirsiniz. E-mail atabilirsiniz. E, görüşmek, konuşmak istiyorsanız, bir şeyi tartışmak istiyorsanız e, sohbet edelim, tanışalım ve e, bu YouTube kanalını beraber büyütelim. Her şeyden önce şimdi soru çözümümüze başlayalım. Burada su çözeceğimiz soru yine array, yani dizilerle alakalı olacak ve zorluk seviyesi kolay olacak. Dünkünden çok bir farkı yok. Bugün e, daha farklı bazı teknikler öğreneceğiz ve gerçekten çok eğlenceli bir soru. Benim favori sorularımdan bir tanesidir. Gerçekten çok kolay ve çözmesi de çok eğlenceli. Hadi başlayalım. Şimdi buradaki problemde e, şöyle bir durum var. Size bir tane dizi veriliyor, prices. Bu dizi belli bir stok opsiyonunun günler içerisindeki fiyat değişimini gösteriyor. Amacımız bir gün hisse senedini en düşükten satın alıp daha sonraki herhangi bir günde en yüksek fiyattan satmak ve en yüksek karı elde ediyor olmak. Şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki aldığınız gün sattığınız günden önce olmak zorunda. Çünkü zaman tek bir düzlemde ilerler. Her zaman ileriye doğru ilerleriz ve hiçbir zaman geriye doğru ilerleyemeyiz. Yani keşke şu an hani iki bin on yedili yıllara gidip iki bin on altılı yıllara gidip Bitcoin satın alabilseydik ama şu an bunu yapamıyoruz. Yani bugün Bitcoin alırsak kaçtaysa yarın ya da öbür gün ya da bir sonraki gün satabileceğiz. Asla yani dün için satamamış olacağız. Şimdi bu problemi nasıl çözebiliriz? Öncelikle bizim minimum fiyatı buluyor olmamız lazım. Ve maksimum fiyatı daha sonrasında bulup bu aradaki farktan en yüksek karı elde ediyor olabilmemiz lazım. Yani şöyle bir şey düşünebiliriz aslında baktığınız zaman. Şöyle bir grafik yapalım. Bu fiyat olsun. Bu da gün olsun. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün gibi. Şimdi burada bir örnek vermiş bize. Çok da güzel örnek. Şu yukarıdaki örneğe dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. Şunu çok güzel bir şekilde yazalım. Diyelim ki burası yedi olsun. Burası bir olsun, iki olsun, üç olsun, dört, beş ve altı. Bir de aynı şekilde günleri de yazalım. altı tane gün olacak. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı gün. Şimdi ilk gün fiyat gördüğünüz gibi yedide. İkinci gün fiyat birde. Üçüncü gün fiyat beşte. Dördüncü gün fiyat üçte.
Beşinci gün fiyat altıda, altıncı gün fiyat dörtte. Şimdi gördüğünüz gibi birinci gün eğer biz bu hisseyi satın almış olsaydık ikinci gün biz düşüşe geçecektik. O yüzden bizim bu hisseyi birinci gün almamız mantıklı değil. Peki ikinci gün biz bu alsaydık, çünkü gördüğünüz gibi zaten mantıken bu en düşüğü burada almamız gerekecek yani. Ama şu an bunu görebiliyoruz. Bizim bu çözümü yapmamız için genel geçer bir çözüm yapmamız lazım ki her türlü diziye uyabilsin. Yükselmiş olacaktık. Daha sonra gördüğünüz gibi düşüş. Daha sonra gördüğünüz gibi yükselme var. Daha sonra tekrardan düşmüş. Şimdi mantıken baktığınız zaman aslında her şey çok basit. Yani biz bunu ikinci, bu stoğu biz ikinci gün alacağız ve beşinci gün satacağız. Eğer biz böyle bir şey yapıyor olsaydık beşinci gün fiyat altı, ilk aldığımızda yani ikinci günde fiyat birdi ve toplamda beş kar etmiş olacaktık. E, dolar, T L artık buna ne diyorsanız yani burada birimlerin hiçbir önemi yok. Bu görünen de bu şekilde. Peki bu soru nasıl çözülür? Kod üzerinde biz bu soruyu nasıl çözebiliriz? Şimdi bizim öncelikle e, minimum price dediğimiz yani en düşük fiyatı bu bir değişken üzerinde her zaman kayıt altında tutuyor olabilmemiz lazım. Çünkü biz bu düzlem üzerinde bu gün içerisinde her gün tek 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 ilerleyeceğiz. Ama bizim her zaman minimum olarak elde ettiğimiz ya da daha önce gördüğümüz fiyatı bir yerde tutuyor olmamız lazım. O yüzden bir tane e, min price değişkeni oluşturacağız. Bu değişkeni önce çok yüksek bir sayıya eşitleyeceğiz ki daha sonrasında en düşük fiyatı düzgün bir şekilde bulabilelim diye. Bir de bizim bulmamız gereken şey aslında burada gördüğümüz, yani şurada yaşanan olay maksimum profit olayı. Yani en yüksek derecede kar ettiğimiz olay. Bunu da store edebilmemiz, bunu da saklıyor olabilmemiz lazım. Bu yüzden böyle bir değişken oluşturacağız. Bu listeyi bir tane for loop üzerinden tek tek inceleyeceğiz. Gün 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 bütün fiyatlara bakacağız. En düşük fiyatı önce bulacağız. Daha sonra o fiyatı tuttuktan sonra diğer günlerden en düşük bulduğumuz fiyatı her zaman çıkartacağız. Ve geçtiğimiz her gün içinde o en düşük fiyat şu anki günümüzdeki fiyattan küçük mü ona bakacağız. Eğer şu anki günündeki fiyat bizim elimizdeki e, tuttuğumuz fiyattan daha küçükse o zaman biz bunu update'leyeceğiz, yani yenileyeceğiz. Artık yeni bir en düşük fiyatı bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi bu soruda önce en düşük fiyatımız yedi idi. Daha sonra ikinci güne geldik, baktığımız zaman en düşük fiyatımız bir oldu. Her gün inceledik ve birden daha yüksek düşüğünü bulamadığımız için biz bir de her zaman kalmış olduk. Yani bizim minimum price'ımız, en düşük fiyatımız her zaman bir olacak. Daha sonraki günlerde ilerlediğimiz zaman şuna bakacağız. Diyelim ki üçüncü güne geldik ve baktık, dedik ki evet beş eksi birden buradaki fark dört. Evet, çok güzel. Yani bizim şu an artık yeni maksimum profitimiz dört. Daha yükseğini bulabilir miyiz? Buna bakacağız. Bir sonraki güne geçiyoruz. Bir sonraki gün zaten düşüş yaşandı. Buradaki profit üç eksi birden iki olacak. E, çok bir anlamı yok. O yüzden max profit dört kaldı. Ama bir sonraki güne baktığımız zaman gördüğünüz gibi şuradaki fark beş olacak. O yüzden artık yeni bir max profitimiz var. beş.
Ve bunu updatelemiş, yani güncellemiş olacağız. E, çok basit bir soru. Şimdi bunu kod üzerinde nasıl yapabileceğiz? Size bunu anlatacağım. Şimdi önce size anlattığım gibi minimum price'ımızı, yani değişkenimizi yazacağız. Ne kadar yukarıdan başlarsak son iki karşılaştırdığımız şey her zaman daha düşük, düşük olacağı için bu kodlamada yaptığımız bir şey. Bunu zaten biliyorsunuz. Ve daha sonra max profit dediğimiz en yüksek karı nasıl buluruz? Şu an elimizde sıfır var. Bu soruyla alakalı şunu eklemeyi unuttum. Eğer karımız negatifse, yani zarar ediyorsak e, her türlü sıfıra döneceğiz. Yani diyelim ki elimizde bir liste var. Şurada görüyorsunuz. yedi, altı, dört, üç, bir. Her türlü burada bir zarar söz konusu. Her zaman bir önceki günün aldığınız fiyat daha yüksek olacağı için hiçbir zaman kar edememiş olacaksınız. E, bu yüzden herhangi bir kar edemediğimiz için direkt sıfıra döneceğiz. Yani satın almamış olacağız. Herhangi bir negatif kar ya da işte mantıken zarar söz konusu olmayacak bu soruyla alakalı. Eğer negatif bir şey görürsek bir sonraki güne geçip bakmaya çalışacağız. Bir sonraki güne geçip bakmaya çalışacağız ve eğer hiçbir şey bulamazsak sıfıra döneceğiz. O yüzden aslında bizim maksimum profitimizin en düşüğü sıfır. O yüzden buraya da sıfır yazdık. Şimdi bir tane for loop yazalım. Yani bütün fiyat listesindeki fiyat, teker teker bütün fiyatları inceleyeceğiz. Bu fiyat dizisi biliyorsunuz. Biz buradaki bütün fiyatları teker teker inceleyeceğiz. Şimdi eğer bizim elimizdeki fiyat minimum price'den küçükse, ki bu ilk döngüde zaten her türlü küçük olacak. Çünkü bizim minimum price'ımız şu an çok yüksek bir sayı. Artık bizim yeni bir minimum price'ımız var. Ve bu da şu an elimizdeki price, yani fiyat. Ve eğer şu an elimizdeki fiyat bizim en düşük olduğumuz fiyattan çıkarttığımız zaman bizim maksimum ettiğimiz kardan daha büyük bir karsa o zaman bizim de yeni bir karımız var. Bu kadar. Yani herhangi bir şey burada updatelememiş olsa, herhangi bir şey burada yenilenmemiş olsa bile her türlü max profit burada sıfıra dönecek. Eğer bir şey update edilecek zaten buradaki değişimlerden dolayı max profit'e biz en sonunda return edeceğiz. Yani bunu vereceğiz. Şimdi bu kodu bir çalıştıralım. Önce e, local olarak bir verdiği test case'leri geçiyor mu ona bakalım. Gördüğünüz gibi iki tane zaten burada yazan test case'ler vardı. Bunların hepsini teker teker geçti. Şimdi genel olarak bir kodumuzu submitleyelim ve görelim. Evet. Gördüğünüz gibi yani runtime'da çalışma süresinde yüzde doksan dokuzu geçmişiz. Çok inanılmaz hızlı çalıştı. Memory'de de yüzde elli beş diyor. Gayet iyi bir ikili. E, bunu daha farklı bir yolla da çözebilirdik. Ne yapabilirdik? İki tane pointer koyardık. I ve J diyelim. E, buna sliding window yöntemi deniyor. Bunu bu şekilde de çözebilirsiniz. Sliding window yönteminde de şöyle bir şey var. Diyelim ki şu dizi üzerinden bakalım. Şimdi ilk günün fiyatı yedi, ikinci günün fiyatı ve bir. Biz buna sol ve sağ pointer diyelim. Sol pointer yediyi, sağ pointer da biri göstersin. Şimdi yedi birden büyük olduğu için solun da her zaman sağdan küçük olması gerekiyor. Çünkü kar edebilmemiz için.
Sola satın aldığımız gün, sağa da sattığımız gün de diyebiliriz. O yüzden artık yediyi geçiyoruz. Solu bire ve sağı da beşe alıyoruz. Ve diyoruz ki evet, ilk aldığımız gün bir, ikinci sağdaki pointer'da beş. O yüzden burada bir kar var. Bu dört. Harika. O zaman biz sol yani sat, satın aldığımız günü birde tutalım ve pointer'ımızı bir tane attıralım. Ve nereye gidelim? üçe. Harika. Burada da kar ediyoruz ama önceki karımız daha fazlaydı. Yine bir karşılaştırma yapıyoruz burada. Ve bir sonrakine geçiyoruz. Bir sonrakinde de artık altı oluyor ve altıyı bulunca evet, fark beş ve dörtten daha büyük olduğu için yeni bir en yüksek karımız var ve bunu değiştiriyoruz, güncelliyoruz. Daha sonra dört var. dört de iyi ve karımız üç ama zaten altı elimizde olduğu için beş fark en büyük fark ve bu şekilde sliding window yani kaydırmalı bir şekilde pencereler halinde inceleyebilirsiniz. Bu da başka bir yöntem. E, Benim bu soruyu bu şekilde çözmemin sebebi e, while loop ve çok fazla i ve j ile ulaşacağımız için herhangi bir karışıklık istemedim. Ve kendim daha önce denedim. Bu çözümün runtime'ı yani çözüm hızı daha fazla olduğu için size bunu anlatmak istedim. Sorunun çözümü bu kadardı. E, Daha fazla bu tarz videolar görmek için lütfen bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ben de şu an kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve hepimiz insanız sonuç olarak ve hatalar yapabiliriz. Benim bu konuyu anlatırken ya da bundan sonraki anlatacağım konularda herhangi bir eksikliğim olursa ya da bana tavsiye vermek isterseniz lütfen aşağı yorumlara bırakın. Tek tek hepsini okuyacağım. Sonuç olarak hepimiz kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz ve her gün daha iyi olabiliriz hep beraber. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha ekleyeceğim bir şey yok. Zamanınız için teşekkür ederim. KodliCem'le kalın. Görüşmek üzere.